Ey Erdoğan, sen hangi cumhurun reisisin? Hangi ikbal için Türkiye'yi yüz yıldır ayakta tutan bu seddi yıkmaya çalışmaktasın? Bu nasıl bir iktidar arzusu ve tutkusu, nasıl bir iktidar tutsaklığıdır? Sözde derinlerde boy verip sığlıkta boğulanların, ülküsüne de ülkesine de ihanet edenlerin, milletin gerçeklerinden vazgeçip emir aldıklarının yalanlarına dönüşenlerin hezeyanlarına kapılıp yüz yıllık cumhuriyetle nasıl terörizmi değiş tokuş edersin? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten akıl, hevesleri belirsiz, sözleri imalı olanların, kararları şaibeli, amirleri meçhul olanların mayın eşeği olmaz, olamaz. Türkiye düştüğü bir karış suda gördüğü ilk yılana sarılanlarca değil, yılan oynatan zurnacılar tarafından hiç değil, her yılanın kafasını ezecek bir akıl tarafından yönetilmek zorundadır. İYİ Parti işte bunun için vardır. Hangi deliğe saklanırlarsa saklansınlar, hangi gücün himayesine sığınırlarsa sığınsınlar, tüm yılanların başı ezilecek ve bu ihanet mutlaka bertaraf edilecektir.